Çabuk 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 sedyeye getirin çabuk.
İyi misiniz?
İyiyiz.
O mu?
Oh, yaralı ele geçirdik. Koru haklısın.
Durumlar hiç iyi değil Fatih. Kızın annesi fenalaştı. Kızın durumu da giderek kötüleşiyor.
Damla'nın nesi var?
Söylemedin mi? Damla'nın kanında bir zehir bulundu. Bir şey enjekte etmişler.
Evde bulduğum oydu o zaman.
Murat sen onları yanına almamış mıydın?
Arabada ben hemen alayım.
Hadi.
Çok iyi oldu çünkü tam olarak ne olduğunu bulamıyorlar. Belki işe yarar.
Derdi veren Allah dermanı da verir. Çözüm bulana kadar durmak yok.
Damla'yı görebiliyor muyuz?
Yok, yanına kimseyi almıyorlar. Yakup abi kızın kanını sildi, elinde yara açıldı. Vücudundaki zehir çok güçlü bir şeymiş. Dioksin içerikli bir maddeymiş. Yani kızın durumu giderek kötüleşiyor. Ayrıca o kana dokunan insanların teninde de yaralara sebep oluyor. Doktorlar uyardı, dikkatli olmamız gerekiyormuş.
Belli, Kudret yapmış. Şeytani planlarına bir yenisini daha ekledi.
Alo Hatem Bey. Kızı hastaneye getirdiler. Ağır yaralı olabilir. Daha önce yaşananlardan dolayı güvenlik üst düzeyde. Girersek yakalanırız.
Tamam, bırakın geri dönün. Bir hal çaresine bakacağız. Kızı hastaneye götürmüşler. Güvenlik önlemleri alınmış. Öyle dalamayız içeri.
Bana çözüm getireceksin Hatem. Çözüm!
Cemal.
Mehveş, iyi misin? Bir doktor çağırayım.
İşte dur dur. Dur gitme. Ha, kızım nasıl?
İyi, ilgileniyorlar. Ona bir şey olmasına asla izin vermem. Fatih?
Geçmiş olsun.
Kızımdan haber mi var?
Yok. Ama Damla'ya bunu yapanlara ulaşmamızı sağlayacak kişi elimizde.
Bombacı.
Yaralı ele geçirdik. Kendine gelmesini bekliyoruz. Damla'nın durumunu ancak onun üzerinden çözüm bulabiliriz.
Getirdiğiniz kız çok kan kaybetmiş. Riskli durumda. Mermiyi çıkardık ama acilen kan bulmamız gerekiyor. Sıfır R H negatif kana ihtiyaç var.
Sıfır R H negatif. Benimki uymuyor.
Bizimki de uyumuyor.
Ben bir dayılarla konuşayım. Mermiyi çıkarmışlar ama çok kan kaybetmiş. Sıfır R H negatif kana ihtiyaç var.
Bir de kan mı vereceğiz yani? Olmaz o iş.
Benim zaten uymuyor.
Benim uysa da vermiyorum.
Benim de uymuyor.
Benim uyuyor.
Dayı, biraz konuşabilir miyiz?
Eyvallah.
Dayı, bu senin için çok zor biliyorum. Ama bu kızı kurtarmak demek, kızımı kurtarmak demek. İçeride gözü yaşlı annesi, burada ben varım.
Seni anlıyorum. Benim de çocuğum vardı. Ama...
Ama demeden önce dur bir düşün. Bu kız çok şey biliyor, Kudret'i biliyor, yaptıkları biliyor. Dağdan geldi, oraları biliyor. Hem Damla için hem bilgi almak için önemli. Eğer kan verirsen kızımı kurtaracaksın. Canımı kurtaracaksın.
Ben kan veririm.
Sağ ol. Sana bir can borcum var. Dayı, bu iyiliğini hayatı boyunca hiç unutmayacağım.
Sen de benim yerimde olsan bunu yapardın.
Biz seninle aynı topraklar için mücadele veriyoruz. Evlat kokusu cennet kokusudur. Evlat dünyada nur, ahirette sürurdur.
Senin için zor oldu biliyorum dayı ama doğru olanı yaptın.
Bakalım bu bombacı kız Damla'nın kurtulmasına yardımcı olacak mı?
Kurtaracak. Kurtarmak zorunda.